Kadına şiddete hayır diyoruz. Kadına şiddete sıfır toleransla mücadelemiz sürecek. Arkadaşlarımız da buna karşı olduğumuzu, şiddete karşı olduğumuzu göstermek anlamında böyle bir faaliyet gerçekleştiriyoruz. Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Ve hazırsak balonlarımızı bırakıyoruz. Şehitler Diyarı Yiğit Osmaniye'mize teşekkür ediyoruz. Bu başarılı çalışmayı yapan bütün ekip arkadaşlarımı kutluyorum. Kadına karşı şiddetle mücadelemiz sıfır toleransla, kararlılıkla devam edecektir. Ben bir kez daha bu 25 Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü'nde şiddet olmasın, şiddete hayır diyoruz. Şiddeti asla kabul etmiyoruz ve kadınlarımız toplumumuzun, milletimizin, bizlerin her zaman çok kıymetli, geleceğimiz açısından, bugünümüz açısından olmazsa olmazımız onlar bizim ve kıymetini iyi bilelim ve kadına şiddete hayır diyelim.
Kadına şiddete hayır.
25 Kasım Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Günü nedeniyle motosikletli ekiplerimiz bugün bir şehir turu atacaklar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Hürkuş ekibi böyle güzel, anlamlı bir faaliyette bulundukları için çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.